Selamlar temizlik motivasyoncularım. Şükürler olsun ki bir video ile geldim sizlere. Bir önceki videomda, halbuki bu banyo videosunu daha öncesinde açacaktım. Fakat ben Zekiye fotoğrafları silerken düzenlediğim videomu da arada kaynatarak silmiş. Ondan ötürü kaydetmemişim başka bir yere. Ondan ötürü bir daha çekeyim dedim. Fakat hafta içine yetişmedi. Neden? Çünkü ben hafta içi okuldan geldikten sonra yaklaşık yarım saat böyle boşluğa bakınarak durduğum için daha sonrasında yemek yok bilmem ne falan derken açıkçası video çekmeye vaktim olmuyor. O yüzden hafta sonları böyle işlerimi görürken video çekmeye çalışıyorum. Fakat birkaç haftadır, yani bayağı uzun bir süre olduğu için çekemedim maalesef. O yüzden dedim ki takipçilerime, sevgili motivasyoncularıma şöyle bir haldır şaldır banyo temizliği çekip atayım dedim. Neyse ki bu hafta sonuna yetişti. Şöyle güzel bir video. Ee, eşim de evde yokken dedim ki şöyle haldır şaldır bir temizlik yapayım. Ee, aslında mutfak temizliği düşünüyordum. Fakat öncesinde bir banyo temizliği muhabbetim olduğu için dedim ki banyo temizliğimi çekeyim. Mutfağı da sonradan da atarım dedim. Bu arada bu videoyu çekmeden öncesinde bir dizi bitirdim. O da Yaprak Dökümü. Yemin ediyorum üstümden tır geçmiş gibi, sanki ben felçlenmişim gibi oldum. Bütün ailenin derdi tasasını izleyiciye yükleyip defolup gittiler. Sonunda hüzünlü bitti. Ama şöyle bitmesini isterdim. Bir izleyici olarak şöyle bir hayal etmek isterdim. Ali Rıza böyle iyileşecek, ayaklanacak, konuşacak falan. Bütün aile dekmeyi basacak. Sadece Ayşe'yi alacak. Trabzon'daki eve gidecek, çatır çatır da yaşayacaktı. Bütün... Peki Şevket ne yaptı? Hemen şu Şevket'i söylemeden geçemeyeceğim. Şevket son kez babasını görmek yerine, yani hapishaneden son kez olduğunu bilmiyor tabii ama hapishaneden çıkar çıkmaz bir babacığını görmek yerine, sonuçta adamı ne hale soktu, komaya soktu, felç etti adamı. Ne yaptı? Sedef'e gitti. Geri zekalı. Geri zekalı. Ne var o Sedef'te ben anlamıyorum yani, ne var onda? Küçücük kalpte ne var yani onda? Evleniyor gidiyor artık. Bir baksana babacığına sen. Beni sinir etti ya. Hiçbir işe yaramıyor. Eski Şevket olsaydı belki bu kadar ağır konuşmazdım ama bu baykuş Şevket geldikten sonrasında yani katlanamıyorum ben bunun hareketlerine. Sonra baba diye ağladı gitti. Neyse defolup gittiler Trabzon'a, o ayrı bir konu. Ne halleri varsa görsün, adamı toprağa attılar. Şahsen onun da yaşadıkları e, bir nevi hak ettiydi ama olsun, yine de üzülmüştüm. E, defolup gittiler Trabzon'a, diziyi de bitirdiler. Beni de felç edip bıraktılar. Neyse şimdi Muhteşem Yüzyıl'a baktım. Biraz Hürrem'i izleyip gazlanmak istiyorum. Evet, temizliğim bitti. Hadi iyi günler.